Dünyanın en ilginç ülkelerinden biri olan Kuzey Kore'nin kendine yakışır ilginçlikte bir lideri var. Kim Jong-un'u tanımayanınız yoktur. Kim Jong-un son günlerde dünya basınında hayatını kaybettiği iddialarıyla yer aldı. Uzunca bir süre göz önünde olmayan lider birçok kişiyi meraklandırmıştı. Ancak vefat ettiği iddia edilen Kuzey Kore lideri Kim Jong-un 20 gün sonra ortaya çıktı. Kim Jong-un uzun süredir kamuya açık alanda görülmüyordu. Bu yüzden birçok kişi geçirdiği kalp ameliyatı sonrası hayatını kaybettiğini öne sürdü. Bazıları ise uzun süredir halka açık herhangi bir etkinlikte ve televizyonlarda görünmeyen Kuzey Kore lideri Kim Jong-un'un hasta olduğunu iddia ediyorlardı. Kim Jong-un ise en son 11 Nisan'da başkanlık ettiği İşçi Partisi toplantısında görülmüştü. Özellikle Kim Jong-un'un 15 Nisan'da ülkenin kurucusu olan dedesi Kim Il-sung'un doğum yıl dönümü nedeniyle düzenlenen ve ülkenin en önemli etkinlikleri arasında yer alan kutlamalara katılmaması, sağlığı hakkında spekülasyonlara sebep olmuştu. Birçok kişi ise iyiden iyiye onun hayatını kaybettiğine inanmaya başladı. Çünkü Kim Jong-un daha önce hiç bu kadar uzun süre kameralardan uzak durmamıştı. Kim Jong-un'un yokluğu dünya basınında da büyük yankı uyandırdı. Japon basını hakkında hasta olduğu yönünde söylentilerin olduğu Kuzey Kore lideri Kim Jong-un'un bitkisel hayatta olduğunu iddia etti. İddiaya göre ise başarısız geçen ameliyat sonucunda Kim Jong-un'un sağlık durumu iyice kötüleşmiş. Nisan ayı başında hastanede Kuzey Koreli doktorlar tarafından ameliyata alınan devlet başkanının aşırı kiloları ve doktorların kaygılarının da etkisiyle komplikasyonlar oluşmuş ve bu da ameliyatın başarısızlıkla sonuçlanmasına neden olmuş. Ayrıca Kim'in durumu hakkında tavsiyede bulunmak üzere bir grup Çinli doktorun Kuzey Kore'ye gittiği ileri sürülmüş. Kim'in sağlık durumu ile ilgili Güney Kore'den de bir açıklama gelmiş. Güney Kore Devlet Başkanı'nın üst düzey dış politika danışmanı Moon Chung-in yaptığı açıklamada hükümetimizin pozisyonu sabit. Kim Jong-un hayatta ve sağlıklı. 13 Nisan'dan bu yana Wonsan bölgesinde kalıyor. Şimdiye kadar herhangi bir şüpheli hareket tespit edilmedi ifadesini kullanmış. Çin'de yayın yapan Hong Kong televizyonunun müdür yardımcısı ise Kuzey Kore lideri Kim Jong-un'un vefat ettiğini iddia etmiş. Haber sitesi Daily NK ise Kim'in 12 Nisan'da ülkenin doğu kıyısındaki Hyangsan kentinde kalp ameliyatı geçirdiğini ve Kumkant Dağı'ndaki villasında tedavi gördüğünü yazmış. Ancak Kim Jong-un'un sağlık durumu hakkında Kuzey Kore'den resmi bir açıklama yapılmamış.
İngiliz medyasının yayımladığı bir Güney Kore kaynaklı istihbarat raporuna göre ise Kim Jong-un'un aşırı alkol ya da fazla çalışma nedeniyle sağlık sorunları yaşadığı öne sürülmüştü. Raporda tahminlere göre Jong-un'un aşırı alkol veya çalışma sebebiyle sağlık açısından sorunlar yaşadığı açıkça görülüyor ifadeleri kullanılırken, Jong-un'un dinlenmek için Kuzey Kore'nin Wonsan şehrindeki villasına gitmiş olabileceği belirtilmişti. The Sun'da yer alan habere göre ise Kuzey Kore'den Güney Kore'ye kaçan ve bu sene milletvekili seçilen Ji Seong-ho, Kim Jong-un'un hayatını kaybettiğini ve Kuzey Kore yönetiminin en yakın zamanda bu haberi duyuracağını iddia etmişti. Tüm bu güçlü iddiaların üzerine bir de fotoğraf eklendi. Geçtiğimiz günlerde Kim Jong-un'un cansız bedenini cam bir tabutun içerisinde gösteren fotoğraf tüm dünyada infial yarattı. Kuzey Kore lideri hakkında devam eden sayısız söylentinin ortasına düşen bu fotoğraf viral oldu ve sosyal medyada binlerce kez paylaşıldı. Kim'in babasının cenaze töreninden ve 2011 yılına ait olduğu düşünülen ve Photoshop'la yapıldığı iddia edilen görüntü, Kim'in başını bir yastık üzerinde olduğu ve kırmızı bir battaniyenin altında olduğunu gösteriyordu. Bu fotoğraf elbette şüphelerin daha da artmasına sebep oldu. Ancak yine de Kuzey Kore liderini bir cam tabutun içerisinde gösteren ve internette paylaşılan fotoğrafın sahte olduğuna inanılmakta. Kim Jong-un'un sağlık durumuna ilişkin spekülasyonların uluslararası kamuoyuna bomba gibi düşmesinin ardından sessizliğini koruyan Kuzey Kore basını ise rutin haberlerini sürdürmeye devam etmiş. İddialara hiç değinmeyen basın, Kim'in eski açıklamalarını haberleştirmiş ve daha önce çekilmiş fotoğraflarını kullanmış. Kuzey Kore resmi haber ajansı ve resmi gazete Rodong Sinmun olağan haberlerini vermeyi sürdürmüş. Genelde olduğu gibi Kim'in adı tüm gazetelerde sık sık geçmiş ancak sağlığıyla ya da nerede olduğuyla ilgili bir bilgi verilmemiş. Kim Jong-un'un yokluğunda dünyada ve Kuzey Kore'de bunlar yaşandı. Kuzey Kore lideri Kim Jong-un ise 20 günden sonra ortaya çıktı. Kuzey Kore devlet medyası KCNA, Kim Jong-un'un 20 günden sonra ilk kez bir fabrikanın açılışına katıldığını duyurdu. Kanala göre Kim'in kız kardeşi Kim Yo-jong ve birkaç devlet yetkilisinin de törende bulunduğunun belirtildiği haberlerle Kuzey Kore devlet medyası tarafından bazı fotoğraflar da paylaşıldı. Kuzey Kore lideri 1 Mayıs dolayısıyla Suncheon kentindeki bir gübre fabrikasının açılışına katılmış. Kore Devlet Televizyonu'nun 1 Mayıs'ta çekildiği açıklandığı görüntülerde koronavirüs salgınına karşı Kim Jong-un'un yüzünde maske yok. Herhangi bir sağlık sorunu yaşadığına dair bir emare de gözlemlenmemiş. Zaman zaman kullandığı baston bile yokmuş yanında.
Kalabalık her zamanki gibi Kim Jong-un'a yoğun sevgi gösterisinde bulunmuş. Alandaki Kuzey Korelilerin yüzünde maske olmasına rağmen sosyal mesafe kuralının göz ardı edildiği gözlemlenmiştir. Kuzey Kore lideri ise kurdele keserek fabrikayı açmış ve ardından fabrikayı gezerek yetkililerden bilgi almış. Bu esnada da çevresindeki yetkililer ne maske ne de sosyal mesafe kuralına uymuş. Keyfi yerinde olduğu görülen Kim Jong-un'un güldüğü anlar kameralara yansımıştır. Ayrıca sağlığı ile ilgili söylentilere karşın sigara bile içmesi dikkat çekmiş. Vefat etti mi, yaşıyor mu? Sağlık durumu iyi mi, kötü mü? Kim Jong-un tam 20 gün sonra ortaya çıkarak tüm bu tartışmalara noktayı koydu. Kuzey Kore lideri Kim Jong-un dünyaya ben vefat etmedim mesajını bu şekilde vermiş. Ancak Kim Jong-un'un yokluğunda Kuzey Kore'de ortalık biraz karışmış. Birçok kişinin aklında Kim Jong-un vefat ederse yerine kim geçecek sorusu oluşmuş. Aslında Kim Jong-un'un hayatını kaybetmesi durumunda yerine gelecek liderin ismi bilinmiyor. Bugüne kadar Kuzey Kore'de iktidar babadan oğula geçerek devam etmiş. Kim Il-sung tarafından kurulan ve ardından baba Kim Jong-il tarafından yönetilen hanedandaki Kim Jong-un'un varisi şimdilik bilinmiyor. Kuzey Kore'yi kurduğu 1948 yılından bu yana daima ülkenin kurucusu Kim Il-sung'un ailesinden bir erkek yönetmiş ve ailenin toplum nezdinde bir efsane olduğunu söylemek mümkün. Kim hanedanının yüceliği konusundaki öğreti vatandaşlara daha okuma yazmayı öğrenmeden önce aşılanmaya başlanıyor. Anaokulu öğrencileri liderimiz Kim Jong-un'u görmek istiyorum diye şarkılar söylüyor. Bu durumda Kuzey Kore'yi başında sembolik bir lider bulunmadan düşünmek mümkün olabilir mi? Yönetici sınıf ve toplum böyle bir durumda ne yapar? Kim Jong-un 9 yıl önce 27 yaşında iktidara gelmişti. 36 yaşına gelen Kim'in 3 çocuğu olduğu ama en büyüğünün 10, en küçüğünün de 3 yaşında olması dolayısıyla yaşça çok küçük oldukları düşünülmekte. Peki bu durumda Kuzey Kore iktidarının varisi kim olabilir? İşte bu soru Kim Jong-un'un ortaya çıkmasıyla bir süreliğine rafa kalktı. Geçirdiği kalp ameliyatı sonrası vefat edip etmediği merak konusu olan sıra dışı lider Jong-un gizemli hayatı da bu esnada deşifre oluyor. Bu gizemlerin başındaysa Kim Jong-un'un zevk treni geliyor. Uydu görüntüleri yayınlandıktan sonra birinci gündem maddesi haline gelen Kuzey Kore liderinin trenine dair şoke eden detaylar ortaya çıkmış.
Hal böyle olunca Kuzey Kore'nin nükleer silahlı lideri Kim Jong-un kadar kendi haki yeşil renkli treni de gündemde. Kim'in treni o kadar ağır zırhlı ki vagonları çekmek için iki motora ihtiyacı var. Bu görkemli ulaşım aracı geçen hafta Kim'in Wonsan sahil beldesi yakınlarındaki sarayına hizmet veren özel istasyonda ortaya çıktığında liderin hayatta olup olmadığına dair kanıt arayan Amerikan casus uyduları için önemli bir odak haline gelmiş. Sağlık durumuna ilişkin çeşitli spekülasyonlar yapılan Kuzey Kore lideri Kim Jong-un'a ilişkin uydu görüntüleri yayınlanmıştı. Görüntülerde kime ait olduğu düşünülen trenin geçtiğimiz haftadan itibaren yaşadığı bölgede park halinde olduğu ortaya çıkmıştı. Kim'in uydu görüntülerinde tespit edilen treninin 21 Nisan'dan bu yana Wonsan'daki bir istasyonda park halinde olduğu belirtilmiş. 38 North internet sitesine göre 250 metre uzunluğundaki tren 15 Nisan'da aynı yerde değilmiş. Uydu görüntülerini paylaşan 38 North, trenin varlığı Kuzey Kore liderinin nerede olduğunun kanıtı değil ve sağlık durumuna dair bir şey göstermez. Ancak Kim'in ülkenin doğu kıyısındaki elit bir bölgede kaldığına dair raporları destekliyor ifadelerini kullanmış. Kuzey Kore lideri hakkındaki gizem resmen çözülene kadar trenin hareketleri Washington ve Seul tarafından titizlikle izlenmiş. 20'den fazla vagonuyla tren, mercan pembesi deri kanepelerle kaplı bir salona, modern ve tamamen beyaz bir konferans salonuna, uydu televizyonuyla donatılmış bir ofis ve en iyi lezzetleri barındıran bir mutfağa sahiptir. Taze ıstakozlar, yıllanmış şaraplar ve çekici kadın görevli ve garsonlarla dolu olan tren, Kim'in her yolculuğunu kusursuz hale getirmek için bir araya geliyor. Kim'in genç kızlara olan düşkünlüğü ise herkes tarafından bilinen bir gerçek. Kim, 2009 yılında kendisinden 6 yaş küçük olan bir şarkıcı olan Ri Sol-ju ile evlenmişti. Fakat evli olması onun çapkınlık yapmasına engel olmuyor. Kim'in kişisel mobil banyosunu da taşıyan trenin içerisinde 36 yaşındaki liderin zırhlı lüks arabası da bulunuyor. Kim trenini Rusya, Çin ve Vietnam'ı, ayrıca bazıları yer altında bulunan komuta merkezlerini ve sarayları ziyaret etmek için kullanmış. Bu uzun yolculuklar sırasında Kim mükemmelleştirilmiş güvenlik önlemleri alıyor. Hatlar trafikten ve tüm araçlardan temizleniyor ve trenin varış noktası ile ilgili bilgiler sadece birkaç görevliyle sınırlı kalıyor. Kuzey Kore lideri Kim Jong-un'un yokluğunda ülke ve dünya basınında bunlar yaşandı ve en son Kim hiçbir şey olmamış gibi bir anda ortaya çıktı. Hem de iddia edilenin aksine gayet sağlıklı ve dinç bir şekilde. Peki siz Kim Jong-un'un 20 günlük yokluğu ve sonrasında ortaya çıkışına dair ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.